Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanı Mutlu Atasayan kısa bir süre önce Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılan Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Ali Rıza Usluer'i ziyaret etti.
Siz öyle Sayın Bakanım. Vallahi hiç de demedim çocuğu. Geç dedim geriye geç. Siz öyle Sayın Bakanım.
Atasayan daha sonra Eğitim Ortak Hizmetler Dairesi Müdürü olan Mustafa Ziyaettin'i ziyaret etti. Ziyaretinin sonrasında ise kısa bir açıklama yapan Mutlu Atasayan hastaların durumu hakkında bilgi verdi.
İki tane hastayı ziyarete geldik. Birisi bizim milletvekili arkadaşımız, öbürü de Milli Eğitim Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bakanlık müdürü. Birisi bir operasyon getirdi, geçirdi müdürümüz. Onu ziyarete geldik. Bir diğeri de milletvekilimiz Ali Rıza Usluer. Geçirmiş olduğu bir rahatsızlık nedeniyle hastaneye yatırıldı. E, tedavi süreci devam ediyor. Her iki hastamızın da durumu çok iyi. Çok iyi bakılıyorlar. E, ben Yakın Doğu Hastanesi'ne teşekkür ederim.
Eğitim Ortak Hizmetler Dairesi Müdürü geçtiğimiz günlerde kalp ameliyatı geçirmişti. Daire müdürünün ise yoğun bakımdan çıktığı ve sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Usluer ise karaciğer rahatsızlığı nedeniyle geçtiğimiz günlerde Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılmıştı. Milletvekilinin sağlık durumunun ise iyi olduğu bildirildi.